Merhabalar gençler. 5. ünite olan basit makineler konumuzda soru çözümümüze devam ediyoruz. Kazanımları öğren ve pekiştir testimiz 3'e geçtik. Önce bu soruları çözmeden önce bak şurada bir örneğimiz var. Ona bir bakalım. Şimdi aşağıdaki plangalarda kuvvet ya da yük değerlerinden bilinmeyeni bulunuz yazmıştır. Şimdi şöyle. Bizim kuvvetimiz burada biliniyor mu? Bilinmiyor. Ama yükümüz biliniyor mu? Evet. Burada kuvvetimiz biliniyor. Burada yükümüz bilinmiyor. Şimdi öncelikle planga yukarıya doğru bir bak ağırlığından dolayı bir aşağıya doğru yapıyor mu? Evet. O zaman aşağıya doğru 60 Newton'luk bir tane yapıyorsa yukarıya doğru da 60 Newton'luk bir kuvvet uygulayacak. Şimdi yukarıya baktığımız zaman bak buradaki planga bunlar önemsizdir. Makaralar önemsizdir. Tamam mı? Ağırlıkları önemsizdir. Bakın bak bir kolu var, iki kolu var, üç kolu var. O zaman 3 kolun 60 Newton ise bir kolun kaç Newton? 20 Newton. O zaman buraya 20. Buraya 20 yazarsak tamam mı? Bak buraya da 20 yazdık. O zaman bu iple bu ip aynı mı? Aynı. O zaman buradaki gerilme kuvvetleri aynı mı? Aynı. O zaman F kuvvetimiz kaç olur? 20 Newton şeklinde bulmuş oluruz. Geldik şuraya. 20 Newton. Şöyle geldik, yine aynı ip olduğu için burada 20 Newton mu? Evet, 20 Newton. Daha sonra buradan geldik. Yine aynı ip 20 Newton. Buradan geldik, yine aynı ip 20 Newton. O zaman bak şurada bir tane var mı? Var. Bak bir kol, iki kol şeklinde, üç kol şeklinde. Tamam mı? Bak buradaki kolu almıyorduk. Onu unutmayalım. Buradaki kolla buradaki kol farklıdır. Çünkü niye? Bunların buraya yaptığı bir kuvvet vardır. Çünkü bunlar da bu da bunu bu şekilde kaldırıyor. Ondan dolayı buraya farklı düşüneceğiz. Şimdi bakalım buraya. Yukarıya doğru 20 20 daha 40. Bak burada ne yapacak? Dengeleyecek. Burayı 40 olarak kabul edeceğiz. Şimdi buradan 20 geldi. Buradan da 20 geldi. Buradan da 40 geldiğine göre yukarıya doğru bak 20. Bir daha 20. Bir daha 40. O zaman aşağıya doğru bunu kim dengeleyecek? Aynı kuvvetler dengeleyecek. Yani toplarsak kaç? 80 Newton'luk bir kuvvet bunu dengeleyecek. O zaman burası kaç olacak? 80 Newton olacak. Bak hemen gelip çözümüne bakalım. Bak F gelmiş, F gitmiş. Sonra aynı şekilde F olmuş. Sonra aynı şekilde ip aynen devam ettiği için yine F şeklinde olmuş. Bak yukarıya doğru 1, 2, 3 F. 1, 2, 3 F. Bunu kim dengeleyecek? Aşağıda 3F dengeleyecek. Yani 60 Newton dengeleyecek. O zaman 3F'imiz 60 ise F'imiz kaç olur? 20 Newton. O zaman burada F'i kaç bulduk? 20 Newton olarak buluruz.
Sonra geldik şuna. Bak burası 20 Newton ise bunu şu şekilde götürdük. Bak burası 20 Newton oldu mu? Evet. Aynı ip olduğu için ve devam ediyorsa burası kaç? 20 Newton. Aynı iple devam ediyor mu? Ediyor. O zaman burası kaç? 20 Newton. Şimdi bak yukarıya doğru bir kol, iki kol var. Aşağıya doğru tek kol. O zaman yukarıya doğru kol olanlar aşağıya doğru kol olanlara eşit olacak. Çünkü niye? Bunlar birbirini dengede tuttuğu için. Bak yukarıya doğru 20, 20 daha 40. O zaman aşağıya doğru buradaki kol kaç olacak? 40 Newton. 40 Newton'u yazdık mı? Yazdık. Şimdi burada bir kol var. Yukarıya doğru 1, 2, 3 kol var. O zaman buradaki kolların toplamı kime eşit olacak? Aşağıdaki kollar. Bak 20, 40 daha 60, 20 daha 80. O zaman hangisine eşit oldu? 80'e. O zaman bunu kim dengeliyor? G ağırlığımız. 4F G ise 4 çarpı 20'den kaç olur? 80 Newton. Bak burayı F niyetine verdi. Onu unutmayalım. Ama burada 80 ise zaten buradaki bak yukarıya doğru 80 Newton, aşağıya doğru 80 Newton, bunlar ne yapar? Birbirini dengeler. Bak 80 yukarıya, 80 de aşağıya olduğu zaman bunlar ne yapar? Birbirini götürür, sıfır kalır ve dengede olur. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olmuş olur. O zaman hemen şimdi sorularımıza bakalım. Sürtünme ve makara ağırlıkları önemsenmediği. Bak buralara dikkat edelim. Önemsenmediği. Yukarıdaki düzeneklerde özdeş cisimleri dengeleyen kuvvet değerleri verilmiştir. Buna göre düzenekler ile ilgili seçenekteki yorumlardan hangisi söylenemez demiştir. Şimdi şuna baktığımız zaman şunlara bakalım. Bak yükümüz 100 Newton ama biz bunu kaçla yapmışız? 25 Newton. O zaman burada kuvvet kazancımız sizce kaç? 100 bölü 25 yaparak kuvvet kazancımız kaç? 4. Buradakine bakarsak kuvvet kazancımız kaç? 100 Newton'luk bir kuvveti 20 Newton'luk bir kuvvetle yapıyorsak 100 bölü 20'den kuvvet kazancımız kaç olur? 4 şeklinde bulmuş oluruz. O zaman ikinci düzenekte kuvvet kazancı 5'tir demiş. Bu o zaman bak pardon burayı yanlış yapmışız. 100 bölü 20'den kaç olacak? 5 şeklinde olmuş olacak. Orayı düzeltelim. İkinci düzenekte kuvvet kazancı kaçtır? 5'tir. Bak zaten söyledik. Düzelttiğimiz yerde söyledik. Tamam mı? Yalnızca birinci düzenekte kuvvetin yönü değişmiştir. Baktığımız zaman biz birinci düzeneğe bakıyoruz. Biz ne tarafa doğru çekiyoruz? Bu tarafa doğru çekmiş olacağız. Ama biz hangi kuvvetle çekiyoruz? Bak bu taraftaki kuvvetle. O zaman önce kuvvetimizin yönü bu taraf. Şimdi de bu taraf ise kuvvetimizin yönü değişmiş mi? Değişmiş. O zaman burada kuvvetin yönü değişmiş. Şimdi biz buradaki yükümüzü bu tarafa doğru çekeceğiz. Tamam mı? Hangi kuvvetle çekiyoruz? Yine bu taraftaki kuvvetle. O zaman ilk baştaki kuvvetimiz bu şekilde bak. İlk baştaki kuvvetimiz bu şekilde. İkincisi de bu şekilde mi? Evet. O zaman kuvvetin yönleri değişmiş mi? Değişmemiş. O zaman sadece kimde değişmiş? Birde değişmiş. O zaman bu da doğru olarak kabul ediyoruz.
Her iki düzenekte de yoldan 5 kat kayıp vardır. Bu yanlıştır. 5 kat kayıp yoktur. Kaç kat kuvvetten kazanç yaparsan yoldan da kayıp o kadar yapmış olursun. Her iki düzenekte de aynı sayıda sabit ve hareketli makara bulunmaktadır. Bak sabit makaraya bakalım. Bir tane burada var. Başka var mı? Yok. Bir tane de burada var. O zaman bunlar birbirine eşittir. Hareketliye bakalım. 1, 2, 3 tane. Hareketliye bakalım. 1, 2, 3 tane. O zaman aynı sayıda sabit ve hareketli makara bulunmaktadır. Bunu da doğru olarak kabul ediyoruz. Cevabımızı C şıkkı olarak buluyoruz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz hemen. Sürtünme ve makara ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki pranga düzeni yük F kuvvetiyle dengededir. Bu düzenekte 4 özdeş dinamometre görseldeki gibi iplerle takılıyor ve bu iplerdeki gerilme kuvvetleri ölçülüyor. Buna göre verilenlerden hangisi görseldeki pranga ile doğru ifadelerdir? Şimdi önce prangalardaki kuvvetlerimizi bulmaya çalışalım. Tamam mı? Bak biz önce F kuvvetimizi veya yükümüzü biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman ne yapalım? Bir değer vermeye çalışalım. Tamam mı? Değer verip yapmaya çalışalım. Şimdi biz kuvvetimize ne yapalım? 1 diyelim. O zaman kuvvetimize 1 dersek bak şuradaki iplerimiz aynı mı? Aynı. O zaman burada geldiğimiz zaman bak dinamometremiz burada da neyi gösterecek? 1'i gösterecek. Çünkü niye? İplerimiz aynı olduğu için. O zaman geldik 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 şu şekilde devam ediyoruz. İpler hep aynı mı? Aynı. Bak o zaman buralarda 1 mi? 1. O zaman geldik aynen devam ediyoruz. Bak şuradaki ipimiz de aynı 1 mi? 1 şeklinde yazıyoruz. Bak buraya da 1 yazdık. O zaman geldik ipimiz yine aynı mı? Buraya da 1. O zaman geldik ipimiz yine aynı mı? Buraya da 1 şeklinde yazmış oluyoruz. Bak şimdi buna baktığımız zaman bak burayı da 1 bulduk. Bak burayı da 1 bulduk. Burayı da 1 bulduk. Tamam mı? Bak çünkü niye? Burada devam ettiği için buraya da 1 yazalım. O zaman bak şimdi şuraya bakalım. Bak şuraya. Tamam mı? Şuraya bakıyoruz. Bak. Bak yukarıya doğru 1 var. Yukarıya doğru 2 var. Yukarıya doğru kaç var? 3 var. O zaman bunlar yukarıya doğru 3 olduğuna göre o zaman biz buraya ne yazarız? 3 yazarız. Tamam mı? O zaman buradaki prangamız kaç? 3 şeklinde bulmuş oluruz. O zaman şimdi şuna bakalım. Bak şuradakine bakalım şimdi. Bak yukarıya doğru 1 var. Yukarıya doğru 3 var. Yukarıya doğru 1 var. O zaman aşağıya doğru kaç var? 1 var. O zaman buradakinin toplamı aşağıya doğru eşit mi? Eşit. Çünkü ne? Yukarıdakiler aşağıdakilerine eşit olacak ki bunlar dengede kalmış olsun. Bak 1, 3 daha 4, 1 daha 5. O zaman D4 kaç olur? Aşağı doğru bu taraf 5 olmuş olur.
Tamam mı? Gelip hemen bakmaya başlayalım. D1 ve D2 dinamometrelerinde ölçülen değerler eşit ve F kuvveti kadardır. Doğru mu? Doğru. Çünkü bak burada bir F kuvveti, burada da bir F kuvveti oluşmuş. Bunlar doğrudur. D3 dinamometresinde okunan değer D4 dinamometresinde okunan değerden azdır. Zaten D4 bunların çoğunun toplamının eşittir. Ama D3 nerede burada? Sadece 1'dir. Bu 5 iken bu 1. O zaman burada azdır. Doğrudur. Düzenekte kuvvetin yönü değişmiştir. Bak biz bunu kaldırabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Bak sadece tek olsa yukarıya doğru bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Ama biz basit makineler yöntemini kullanarak, bakın basit makineler yöntemini kullanarak kuvvetimiz yukarıya doğru olması gerekiyorken basit makineyi kullanmışız. Kuvvetimizi aşağıya doğru yapmışız. O zaman burada kuvvetin yönü değişmiştir. Bu da doğru olarak kabul ediyoruz ve 1, 2 ve 3 olarak doğru kabul ediyoruz ve cevap şıkkımız D olarak bulmuş oluyoruz. Gelelim 3. sorumuza. Üçüncü sorumuzu yapmadan önce şuradaki örneklere bakmaya çalışalım. Tamam mı? Bak şuradaki örneklere bakalım. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği aşağıdaki düzenekler dengededir. Düzeneklerdeki T ip ile ip gerilmelerini ve F kuvvetlerini bulunuz demiş. Tamam mı? Bak şimdi bulmaya çalışalım. Şimdi burada 20 Newton vermiş mi? Vermiş. O zaman buradaki ipimiz aynen bak bu şekilde devam ediyor mu? Bak iplerde hiç değişme var mı? Yoktur. O zaman buradaki F kuvvetimiz kaç olur? 20 Newton. Bak burada ipimiz kaç? 20 Newton. 20 Newton. 20 Newton. 20 Newton. Burasından F kuvveti 20 Newton. Tamam mı? Bak şurada T1 ip gerilmesi var. Bak burada bir tane yukarıya doğruyken burada kaç tane? 2 tane aşağıya doğru. O zaman 20 20 daha 40. Bak şuraya geldik. 20 20 daha. Bak 20 yukarıya, 20 yukarıya, 20 aşağıya. Bak 40 olacak. Burası da ne olur? 40 olurdu. Olsaydı eğer burada bir ip olsaydı 40 olmuş olurdu. Şimdi bak burada 20. Bak burada 20. Burada da 20. Bunlar ne tarafa doğru çekiyor? Aşağıya doğru çekiyor. Ama T2 ne tarafa doğru çekiyor? Yukarıya doğru. O zaman aşağıya doğru çekenler yukarıya doğru çekenler eşit olacağına göre o zaman T2 ne olmuş olur? 40 Newton olmuş olur. 20 artı 20 40 Newton. Şimdi geldik T3'e bakmaya. Bak yukarıya doğru 20 çekiyor. Yukarıya doğru da 20 çekiyor. Tamam, kaç etti? 40. Aşağıya doğru kim çekiyor? T3 çekiyor. O zaman ne olur bu da? İkisinin toplamı T3'e eşittir. 20 artı 20'den eşittir. 40'a eşit olmuş olur. Şimdi diyeceksin ki hocam bak burada, bak buraya yaptığımız zaman siz dediniz ki bu aşağıya doğru çekiyor.
Ama burada yaptığımız zaman, bunu yaptığımız zaman bu dediniz ki yukarıya doğru çekiyor. Makaranın düzeneğine bakacaksın. Şimdi makara buradaki ipi ne yapıyoruz? Bak buradaki ip ne yapıyor? Seni yukarıya çekiyor. Ama bunlar ne yapıyor? Seni aşağıya doğru çekiyor. Ve bu seni tutuyor. Ama buraya baktığımız zaman bu seni aşağıya doğru çekiyor. Ama buradaki ipler seni yukarıya doğru çekiyor. Çünkü makara sistemine düzgün bakmak gerekiyor. O zaman geldik ikinci örneğimize. Tamam mı? İkinci örneğimize bakalım. Şimdi 8 Newton var. Şimdi bu aynı ip mi? Aynı ip. O zaman burası da ne olur? 8 8 Newton. Tamam mı? Burası da aynı 8 Newton olmuş olur. Şimdi 8 Newton olduğuna göre şimdi bu 8 Newton yukarıya doğru çekiyor mu? Evet, yukarıya doğru çekiyor. Çünkü nereye çekiyor? Burayı çekiyor. Bak burayı aşağıya doğru çekiyor. Burayı yukarıya doğru çekiyor. Ondan dolayı onu unutmayalım. Tamam, burası 8 Newton. 8 Newton yukarıyasa aşağıya kaç kol var? 2 kol. Tamam mı? Aşağı doğru 2 kol. O zaman 2 kol 8 ise tek kol kaç olur? 4 Newton. 4 Newton. Tamam mı? O zaman T2 kuvvetimiz kaç olur? 4 Newton. Bunu bulmuş olduk. T2 eşittir 4 Newton. Şimdi gelip buna bakalım. Bak burası 4 Newton ise buraya da geldik. Burası da 4 Newton oldu mu? Oldu. Şimdi bak bunun ikisi. Bak şunun ikisi. Şunun ikisi. Yukarıya doğru şu kuvvet şunu çekiyor mu şu makarayı? Evet. Kim tutuyor peki bunu? T1 tutuyor. O zaman bu ikisinin toplamı T1'e eşit mi? Eşittir. O zaman T1 eşittir 4 4 daha 8 Newton olarak bulmuş oluruz. O zaman geldik şimdi şuraya. Bak buraya bakıyoruz. 4 Newton aşağıya doğru çekiyor mu? Şuna bakır. Bak şuna bakıyoruz, tamam mı? Bak bunu kim aşağıya doğru çekiyor? Bu. Kim çekiyor? 4 Newton. O zaman aşağıya doğru olanlar yukarıya doğru olanlara eşit olmak zorunda. Yukarıya doğru kaç tane var? 1, 2 tane var. Aşağıya doğru bir tane. Kim var? 4 Newton. O zaman 4 Newton aşağıya 2 tane de aynı ip olduğu için, bak aynı sistem olduğu için, aynı ip olduğu için ikisinin de kuvvetleri birbirine eşittir. F kuvveti, bak bu da F kuvveti olur. O zaman 2F eşittir 4 Newton ise F kaçtır? 2 Newton olmuş olur. O zaman bak gelip bakalım. Bak örneğimizi açıklamış burada. Bak 20 Newton geldin, 20 Newton gittin, 20 Newton, hep 20 Newton. Çünkü niye? İplerimiz hep aynı gerilme kuvvetine sahiptir. Ondan dolayı bak şöyle hemen küçültelim. Bak 20 Newton, 20 Newton bak. Bak bu aşağıya çekiyor. Bak dedik ki bu aşağıya çekiyor, bu aşağıya çekiyor. Bunu tutan kim? T1. Bak ikisi de aşağıya çekiyor mu? Evet. Kim çekiyor? T1. T1 kaç? İkisinin toplamı eşittir. Sonra geldik şuna baktık. Bak şuna baktık. Şunların ikisi de aşağıya çekiyor.
Tamam mı? Şunun ikisi aşağıya çektiği için kim bunu tutuyor? Bu. O zaman yukarıdaki kuvvetler aşağıdaki kuvvetlere eşit olacak. 20 artı 20'den 40 Newton. Bunu da bulduk. O zaman geldik T3'e. T3'e baktık. Bunların ikisi yukarıya doğru çekiyor. Kim bunu tutuyor peki? T3. O zaman T3 bu ikisinin toplamına eşittir ve bulduk mu? Bulduk. F'i de zaten ne bulmuş olduk? 20 Newton olmuş olarak bulmuş olarak bulduk. Şimdi geldik şuna baktık. Bak 8 Newton kaç gidiyordu? 8 gidiyordu. 8 yukarıyasa bu sisteme göre 8 yukarıyasa bunu kaç kol yapmış? 2 kol. O zaman 2 koldan bir kolu 4, diğer kolu da 4 olmak zorunda. Çünkü aynı ip üzerinde olduğu için. O zaman T2'yi kaç olarak bulduk? 4 olarak. Bu geldi 4. 4 de böyle gitti. Bak burası da 4 olur. O zaman bu 2 4'ü kim aşağıda sabitliyor? 8 Newton'luk bir T3 kuvveti sabitlemiş oluyor. Şimdi o zaman buradaki kuvvetler kaç? F, F. Tamam mı? 2F kim dengeliyor bunu? 4 Newton. O zaman 2F eşittir 4 Newton ise F eşittir 2 Newton olarak bulmuş oluruz. Tamam bak F'i de kaç Newton olarak bulduk? 2 Newton olarak bulmuş olduk. O zaman gelelim sorularımıza bakmaya başlayalım. Aynı iplerdeki gerilmeler eşit büyüklükte ise sistem dengededir. Ege arkadaşı Aslı'dan makara kullanarak aşağıdaki görevi yerine getirmesini istiyor. Şimdi bir tuğlamız kaç Newton'muş? 5 Newton. Bunu unutmayalım. Bir tuğlamız 5 Newton. Görev tanesi 5 Newton olan özdeş tuğlalardan 4 tanesini sabit süratle yerden 6 metre yüksekliğe yükseltmektir. Görevimiz budur. 6 metre yüksekliğe yükselteceğiz. Tamam mı? Asrın önce 3 farklı makara düzeni kuruyor ve tuğlaları dengeleyen kuvvet değerlerini hesaplıyor. Makara ağırlıkları ile sürtünmeler önemsenmediğine göre sistemler ile ilgili ifadelerden kaç tanesi söylenebilir? Şimdi 4 tane olduğu için bak buraya kaç Newton olur? 20 Newton aşağıya doğru. 5 çarpı 4'ten 20. O zaman bu da aşağıya doğru kaç olur? 20 Newton. Bu da kaç olur aşağıya doğru? 20 Newton. O zaman bunu kim dengeleyecek? Yukarıya doğru 20 Newton dengeleyecek. O zaman bu aynı ip olduğu için bak 3. sisteme bakıyorum o zaman. 3. sisteme bakıyorum. Aynı ip olduğu için burası da 20 Newton olur mu? Olur. O zaman aynı sistem olduğu için bak burası da 20 Newton olur mu? Olur. O zaman bunu dengeleyen kaçmış kuvvetimiz? 20 Newton. Şimdi geldik buna. Bunu yukarıya doğru kaç Newton'luk dengeleyecek? 20 Newton dengeleyecek ki bunlar sabit tutsun. Bak aynı sistem olduğu için burası da 20 Newton olur mu? Olur. Şimdi gelip bak yukarıya doğru bir 20 var ama aşağıya doğru iki tane kuvvetimiz var. Aynı ip üzerinde iki kuvvetimiz de olduğu için o zaman bunlar F dersek, buraya da F dersek o zaman 2F eşittir kime eşit olacak? 20'ye. O zaman 2F eşittir 20, F eşittir kaç olmuş olur? 10. O zaman burada dengeleyen kuvvet kaç? 10 Newton.
Şimdi gelip buna bakalım. Burayı kim dengeleyecek? 20 Newton. 20 Newton aşağıya doğru dengeliyor. O zaman burada kaç kol var? 2 kol var. Bak şurayı unutmayalım. Bak burada bir kol, iki kol var. O zaman 2 kol 20'ye eşitse bir kol kaça eşit olur? 10 Newton. Bu da 10 Newton. Şimdi geldik bak şu sisteme bakıyoruz. Şu sistemde yine tamam bak şu sisteme bakalım. Bak şu sisteme bakalım. Yavaş yavaş anlatıyorum ki anlamaya çalışın ona göre. Bak şu sisteme bakıyoruz. Bak bu sistemde aşağıya doğru kim çekiyor? 10 Newton. Yukarıya doğru kimler çekiyor? 2 kol. O zaman 2 kol 10 Newton ise bir kol kaç Newton olur? 5 Newton. Onu da yazdık. O zaman buradaki 5 Newton ise bu da ne olmuş olur? Aynı ip üzerinde olduğu için bu da 5 Newton olmuş olur. O zaman dengeleyen kuvvetler kaç Newtonlar? Bak birinci sistemde 5, ikinci sistemde 10, üçüncü sistemde 20 olarak bulmuş oluruz. Şimdi gelip bakalım. Yükleri dengeleyen kuvvetin büyüklükleri. Yükleri dengeleyen kuvvetin büyüklükleri kaçtı? 20, 10, 5. O zaman 3 büyüktür 2, 2 büyüktür 1 şeklinde. 3 büyüktür 2, 2 büyüktür 1 şeklinde. O zaman bu doğru olmuş oldu. O zaman bunu hemen bir tik atalım. Tuğlaları yerden aynı miktar yükseltebilmek için kuvvetlerin alacağı yol 1, 2, 3 şeklinde sıralanabilir. O zaman şuna bir bakalım. Bak burada nasıl sıralayabiliriz onu düşünmeye çalışalım. Tamam mı? Bak şu şekilde onu düşünmeye çalışalım. Şimdi bak biz bunu diyelim ki 1 metre yükseğe kaldırmak için, bak 1 metre yükseğe kaldırmak için, bak sadece şu sistemi düşünelim. Aşağıya yani şu prangayı düşünelim. Biz bunu kaldırdığımız zaman yani o zaman biz buradan kaç metre kaldırıyorduk? 2 metre kaldırıyorduk ki 2 kat kaldırıyorduk ki bak 2 kol olduğu için 2 koldan birer kol gitsin 1 metre kalsın. O zaman tek koldan kaç gidecek? 2 metre. Tamam mı? 2 metre kaldırdık. O zaman şimdi şuna bakalım. Bak şimdi şuna bakalım. Buradan 2 metre gitti. 2 metre. Şimdi şuna baktığımız zaman burada yine 2 kol var mı? Evet. O zaman burada kaç kol var? Tek kol oldu. Bak şurada tek kol oldu. O zaman tek kolu 2 metre kaldırıyorsak iki kolda kaç metre kaldırdık? 4 metre. 4 metre kaldırdığımız zaman o zaman buradan kaç metre kaldırıyoruz? 4 metre. Şimdi şuna geldiğimiz zaman bunu 1 metre kaldırmak için buradan kaç metre çekmemiz lazım? 1 metre. O zaman buradan 1 metre bunu çekebilmek için buradan kaç çekeceğiz? Bak burada tek kol, burada iki kol olduğu için bu iki katı artar. Yani 2 metre çekeceğiz. Çünkü niye? Hareketli makarayı şu şekilde ters düşünmeye çalış. Tamam mı? Ters düşünmeye çalış. Burayı 1 metre çekmek için bunu iki kolu olduğu için 2 metre yani 2 kat fazla çekeceğiz ki olacak. Şimdi bunu 1 metre yapabilmek için bak buradan 1 metre, o zaman yine buradan 1 metre geldin yine 1 metre, hep aynı ip olduğu için sadece 1 metre çekmiş olacağım. Bak burada 4 metre çekeceksin. Burada 2 metre çekeceksin. Burada 1 metre çekeceksin. O zaman tuğlaları yerden aynı miktar yükseltebilmek için kuvvetlerin alacağı yol 1 büyüktür 2, 2 büyüktür 3 şeklinde sıralanabilir. O zaman bu da doğru olarak kabul ederiz. Bu da doğruydu. Bu da doğruydu. O zaman 1 ve 2 doğru. O zaman A şıkkı gitti bir defa. Üçüncü düzenekte hareketli makara kullanılmamıştır. Üçüncü düzeneğe baktığımız zaman her ikisi de nedir? Sabit makaradır. Bir yere sabitlenmiştir. Bu da doğrudur. Birinci düzenekte kuvvet kazancı 4'tür. Biz birinci düzeneğin kuvvetini kaç bulmuştuk? 5 Newton olarak bulmuştuk. Buradaki kuvvetimiz, yükümüz kaçtı? 20 Newton. O zaman 20 bölü 5'ten kuvvet kazancımız kaç olur? 4 olarak bulmuş oluruz. Her 4'ü 4 tanesi de doğru olduğu için kaç tanesi doğru? 4 tanesi doğru olarak kabul ediyoruz. Şimdi hemen son sorumuz olan 4. sorumuza geçelim. Yukarı özellikler verilmiştir. Bak bize 1, 2, 3, 4 diye özellik verilmiş. Yukarıda verilen özellikler sabit ve hareketli makaraya ait oluşuna göre gruplandırılacaktır. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Kuvvetin yönünü değiştirir. Kuvvetin yönünü hangisi değiştirir? Sabit makara değiştirir. Sabit makara. Kuvvetten kazanç sağlar. Sabit makarada kuvvetten kazanç var mıydı? Yoktu. Şöyle bir sabit makara düşünelim, tamam mı? Burada yükümüz var. Aynı ip üzerinde olduğu için kuvvet yükün ağırlığı neyse kuvvetin ağırlığı da o olmak zorundaydı. Ama hareketli makaraya baktığımız zaman, tamam mı? Hareketli makaraya baktığımız zaman ne olacak? Burada yük. Biz yükü 30 yaptığımız zaman aşağıya doğru 30 vardı. Yukarıya doğru 2 kol olduğu için bunlar ne olur? 15, 15. O zaman normalde kuvvetimiz 30 olsa kaldıracağımız bir yükü biz kaçla kaldırıyoruz? 15 Newton'la kaldırmış oluyoruz. O zaman kuvvetten kazanç var mı? Var. Kimde var? Hareketli makarada var. Hareketli makara yazıyoruz. Tamam mı? Hareketli makara. Tamam, hareketli makara yazdık. Makara ağırlığı dengeleyen kuvvetin değerini arttırır. Bak şu şekilde hemen bakalım. Tamam mı? Hemen bakmaya çalışalım. Şimdi şöyle bir makaramız var, tamam mı? Şöyle bu makara olsun. Burada da bu sefer siyah bir ip olsun, tamam mı? Hemen burada da bir yükümüz olsun. Diyelim ki yükümüz 10 Newton. Şimdi makaramızda ağırlığı olsa, makaramızda da bir ağırlık olsa eğer, makaranın ağırlığı da diyelim ki 5 Newton. O zaman ağırlık yukarıya doğru mu kuvvet etki eder aşağıya doğru mu? Çünkü yer çekiminden dolayı ağırlık aşağıya doğru bir etki eder. Yükümüzün de aşağıya doğru bir etkisi varsa o zaman 5 Newton bu. 5, 10 Newton da bu. Ne olmuş olur? Toplamda aşağıya doğru 15 Newton'luk bir kuvvet uygulamış oluruz. Yukarıya doğru 2 tane olduğu için bunlar ne olur? 7,5, 7,5 olmuş olur. Bak makaramızın ağırlığı varken 7,5, 7,5 oluyor. Şimdi diğer bir sistemi çizelim. Tamam mı? Makara sistemi çizdik, ipimiz. Tamam mı? Hemen burada bir yükümüzü çizdik. Yükümüz kaç Newton'du? 10 Newton. Şimdi yükümüz bu şekilde. Makaranın ağırlığı bu sefer önemsenmiyor. Yani makarada bir ağırlık yoktur. Şimdi aşağıya doğru 10 Newton varsa yukarıya doğru kaç tane kolumuz var? 2 tane. O zaman bunlar 5 Newton, 5 Newton diye bölerler mi onu? Bölerler. Kardeş payı bölerler. Çünkü niye? Aynı ip üzerinde olduğu için. Bunlar böldüğü için bak. Makara ağırlığı varken 7,5, makara ağırlığı yokken 5 Newton yük kaldırıyor. Tamam mı? 5 Newton kuvvetimiz yük kaldırıyor. O zaman makara ağırlığı dengelen kuvvet değerini arttırıyor mu? Arttırıyor. Bak 5 iken makarasız, ağırlıksız, makara ağırlığı olduğunda 7,5 oldu. O zaman burada bir yükü arttı mı? Arttı. O zaman bunu kim yapar? Hareketli makara. Hareketli makara. Sabit makarada neden olmaz? Onu hemen göstereyim. Bak sabit makarada neden olmaz? Bak şöyle bir sabit makaramız olsun. Tamam mı? Şöyle gelsin şöyle. Şimdi bizim ipimiz kimi etki ediyor? Şunu etki ediyor. Şimdi biz kuvvetimiz var. Tamam mı? Kuvvetimiz 10 Newton ise bak buradaki makaran ağırlığı bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Bunun ağırlığı kimi ilgilendiriyor? Şuradaki ipi ilgilendiriyor. Bizim kuvvetimize etki etmiyor. Eğer ki burada T2 kuvvetini yani T2 ipini sorsaydı makaramızın ağırlığı etki ederdi. Ama bize kuvvetin etki ettiğini sordu. Kuvvetin değerini arttırır diye sorduğu için kuvvetimizin değerine sabit makaranın ağırlığı hiçbir zaman etki etmez. Bu da hareketli makara olacak. Tamam mı? Bunları da hemen geçtik. İş yapma kolaylığı sağlar. Her ikisi de iş yapma kolaylığı sağlar. Sabit makara, hareketli makara şeklinde olmuş olur. Her ikisi de 4 olmak zorunda. Bunda yoktur. Sabit makara 1 var. Evet. Hareketli makara 2 bunda yoktur. 3 hareketli makara her ikisinde de var. Ama bunda olmayacak. Çünkü bu olmayacak. Cevabı ne olarak buluyoruz? Adana olarak bulmuş oluyoruz. Sorularımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Soru çözmeden hiçbir zaman başarı kazanılmaz. Bunu unutmayın. Bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın.